Ve film başladı. Şimdi bir arkadaşımla 5-10 tane etkinliği birlikte yapacağım. Onun için bir kişi kendisinin gönüllü olması lazım. Zor etkinlikler değil, basit etkinlikler. Sizinle tanıştığım andan şu ana kadar getireceğim dersi birkaç dakika içinde, sonra kaldığımız yerden devam edeceğim. Evet, var mı gönüllü bir arkadaşım? Hocam. Evet, Bülent Hocam. Şimdi okuyacağım, Türkçesini istiyorum. Ethical and legal.
Ahlaki ve hukuki.
All dimensions.
Tüm yönler.
Güzel. Ethical principles.
Ahlaki ilkeler.
Güzel. Legal principles.
Hukuki ilkeler.
Ethical and legal principles.
Ahlaki ve hukuki ilkeler.
Human life.
İnsan hayatı.
Evet, dikkat hocam, zor olduğundan değil. Bak şimdi resme büyük bak. Bak, Islam's ethical and legal principles.
İslam'ın ahlaki ve hukuki ilkeleri.
Şimdi bak, benim sevgili Bülent hocam baktı buraya. Bak şimdi baktı buraya. Şu virgüllü s'yi gördüğü an dedi ki, şu aklına Türkçe kelime grupları geldi. Mesela virgüllü S, Ahmet'in kitabı virgüllü S. Araba motoru virgüllü S. Hemen oradan çıkarttı. Hocam bir daha tekrar edin güzel insan.
İslam'ın ahlaki ve hukuki ilkeleri.
Hocam şekillenmeye başladı mı cümle şu anda? Biraz sonra cümle olarak çıkacak bunlar karşınıza.
Evet.
Nereye doğru gittiğimizi hissediyorsunuz değil mi hocam?
Hı hı, evet.
Evet, şimdi hocam bir sonraki örneğe bakalım. All dimensions of human life.
İnsan hayatının tüm yönleri.
Harika, harika, harika. Evet hocam ve artık son kelime grubumuz through Islam's ethical and legal principles.
İslam'ın ahlaki ve hukuki ilkeleriyle.
Çok güzel. İşte olay bu. Evet. Şimdi ilk cümle geldi. Dostlar, bu cümleyi çevirirken lütfen bir şeylerin eksik olduğunu bilerek çevirin. Ben biliyorum. Şimdi onu ben çevirdiğim zaman çok anlamlı gelmeyecek. Tamam, bir şeyler söyleyecek ama hocam bir şey olması lazım. İşte o yavaş yavaş ilerliyoruz. Şimdi bir kardeşimi de yavaş yavaş bu cümleleri çevirmek için benimle beraber çalışmaya davet ediyorum. Nurullah Hocam, yoralım mı size güzel insan?
Olur hocam, buyurun hocam.
Allah razı olsun. Hocam şimdi ben sizi yönlendiriyorum. Bak o cümleye baktım. Islam regulates Hocam geniş zamanlı bir fiil cümlesi. Yapar eder diye çevireceksiniz. Buyurun hocam.
Şimdi bu regulate fiil mi hocam?
Hocam hemen yardımcı olayım. Harikasın. Güzel bir soru. Hocam fiilin aslı şu. Bak zaten şu gördüğüm parantez içindeki ek şey köşeli parantez içinde fiilin aldığı eki gösteriyor. Bu arada benim sistemimi de kavrayın arkadaşlar. Şu gördüğünüz köşeli parantez içinde var olanlar ektir. Fiilin aldığı eki gösterir. Ya da kelimenin aldığı eki gösterir. Hocam demek ki fiilimiz S takısını attığın zaman ne hali kalıyor? Yalın hali kalıyor. Tabii. Regulate'dir. Regulate diye S geniş zaman takısı almışız. Buyurun hocam.
Anladım. Hocam İslam düzenler.
Bitti. Bu kadar. Harika, harika, harika. Hocam bak yaptığın çeviri eksik değil mi hocam? Hissediyorsun değil mi?
Evet hocam.
Tabii. Bir şeyler gelmesi lazım. Bakalım ne gelecek şimdi. Hocam Islam regulates all dimensions of human life.
İslam insan hayatının tüm yönlerini düzenler.
Bak şimdi anlam biraz daha mı oturdu üstadım?
Evet hocam.
Güzel. Cümlenin nesnesi geldi. Farkındasın değil mi? Neyi, neleri düzenler hocam? İşte bunları bunları düzenler.
Evet.
Hocam bir adım daha ilerliyoruz. Buyurun. Şimdi de neyle? Neyle sorusunu. Şimdi ben burada yardım edeceğim hepinize. Dikkat. Bakın dostlar. Şu gördüğünüz its. Its. Evet. İyelik bildirir. Its diyor ki its. Bak önce ne dediğini tefekkür edelim. Its diyor ki kardeşim ben insan dışında soyut ya da somut bir varlığa bir şeylerin ait olduğunu söylemek istiyorum. Burada bu cümlede insan dışındaki soyut ya da somut varlık nedir üstadım? Kavram olarak. Sorduğum soruya cevap vermek isteyen var mı?
İslam hocam, İslam. İslam.
Its ne anlatıyor?
İslam'ın.
Söylüyorum şimdi. Bu its, bak önce genel kavramı veriyorum. İnsan dışında bir varlığa, soyut ya da somut bir varlığa ait olan şeyleri anlatıyor. Şeyi ya da şeyleri anlatıyor. İşte bu insan dışındaki varlık ne burada?
İslam hocam.
Dediniz işte İslam hocam, İslam. Demek ki burada bahsedecek olan şeyler İslam'a ait. Şimdi anlamlandıracaksınız işte bunu. Evet okuyorum. Islam regulates all dimensions of human life through its distinct ethical and legal principles. Evet üstadım, çevirmeye çalış bakalım güzel insan.
Hocam İslam kendine özgü hukuki ve ahlaki ilkeleriyle insan hayatının tüm yönlerini düzenler.
Üstadım ayrıntı olacak ama hukuki ve ahlaki mi, ahlaki ve hukuki mi?
Ahlaki ve hukuki hocam.
Şimdi o. Evet hocam baştan al, çok güzel insan.
İslam kendine özgü ahlaki ve hukuki ilkeleriyle insan hayatının tüm yönlerini düzenler.
Yani bir adım daha ileri gidelim hocam. Müsait misin? Sıkmadım da seni, bunu atmadım.
Estağfurullah hocam, buyurun hocam.
Tamam. Üstadım buyurun. Bak cümlenin az önceki çalışmamızda en başta öznesi vardı. Şimdi özneden önce bir yapı gelmiş. Demek ki çeviri oradan başlayacak. As a religion, Islam regulates all dimensions of human life through its distinct ethical and legal principles. Buyur üstadım.
Bir din olarak İslam kendine özgü ahlaki ve hukuki prensipleriyle yani ilkeleriyle insan hayatının tüm yönlerini düzenler.
Heh. Prensiplerle deseydin atardım kendimi aşağı. Ben orada ilkeler demişim. Tatlı insan. <laughs> Evet. Üstadım baştan al güzel insan. Çok güzel. Doğru çevirdin.
Bir din olarak İslam kendine özgü ahlaki ve hukuki ilkeleriyle insan hayatının tüm yönlerini düzenler.
Hocam ve film bitiyor, dikkat. Bismillah. Evet. In essence. Bak kalıp ifadedir o. Sözün özü. In essence, as a religion, Islam regulates all dimensions of human life through its distinct ethical and legal principles. Üstadım buyurun.
Sözün özü bir din olarak İslam kendine özgü ahlaki ve hukuki ilkeleriyle insan hayatının tüm yönlerini düzenler.
Duygu ve düşüncelerini alabilir miyim bu çeviri yaptıktan sonra? Ne oldu da bu kadar kolay çeviri yaptın üstad? O İngilizce kelimeden üzerlerine anlamlarını vermemi hiç söyleme. O zaten benim görevim. Ben onu görev kabul ediyorum. Benim meselem kelime kazandırmak değil. Benim meselem sistem kazandırmak. Sistem kazandırmak isteyen bir adam niye siz kelimelerle uğraşırsın ki? Onun için hocam sakın kelimeleri verdiniz de oradan çıkarttım falan deme hocam. Ne hocam ne oldu yani? Sen bir şey oldu. Senin başına bir taş mı düştü? Niye bu kadar rahat çevirdin?
Hocam hani yavaş yavaş ilerletmeniz hani alıştırıyor bizi. Şimdi küçükten büyüğe doğru gidince böyle hem peşinizden sürüklüyorsunuz. Dolayısıyla hani hepsi bir anda olsa belki hemen alışılmaz. Ama yavaş yavaş büyütünce daha oturuyor hocam. Cümle yerleşiyor.
Peki üstad şimdi gel gel. Hocam siz de dil öğretmenisiniz. Sonuçta dil yönünüz var. Bak hocam siz de bu eğitimi aldınız. Belki de veriyorsunuz. Bak hocam nereden başladık ama bak. Kelime gruplarından başladık.
Evet, evet, evet.
Farkındasın değil mi hocam?
Bu teker teker olunca, evet, bu teker teker olunca zaten hani yavaş yavaş büyüyünce dolayısıyla o şekilde kafaya yerleşmiş oluyor.
Onları aldık, geliştirdik. He. Parçadan bütüne gidiyor değil mi tatlı hocam?
Evet sevgili kardeşlerim, saat 21.10. Cümleten selamun aleyküm. Kaldığımız yerden her zaman gibi devam. Şimdi karşımızda bir cümle var. Şimdi bu cümleyi ben önce bir size analiz edeyim. Evet, gördüğünüz gibi işte fiili. Zaten kırmızıyla yazmışım. Fiilde S takısı geniş zaman takısını almış. Peki fiilden önce gelen yapılara bakıyorum. İşte öznemiz everyone. Peki everyone'dan önce gelen ne? O da zarfımız. Sonra devam ediyoruz güzel insanlar. Neyi sorusunun cevabı tabii ki nesnemiz İslam'ı. Anlamını da özetle verdim. Evet. Sonra nasıl sorusunun cevabı sadece. Evet ve sonra da güzel insanlar ne olarak sorusunun cevabı. As a religion of peace and mercy. Evet, sıralamayı size bırakıyorum. Bakalım kim yapacak bu cümleyi. Hadi bakalım. Almost everyone regards Islam solely as a religion of peace and mercy. Var mı yapmak isteyen? Evet sevgili Bülent Hocam, buyurun efendim.
Hemen hemen herkes İslam'ı sadece barış ve merhamet dini olarak kabul eder.
Üstadım, şimdi ben Bülent Hocam'la ufak bir söyleşi yapmak istiyorum. Aslında sizin vesilenizle tüm kardeşlerimle yapmak istiyorum. Hocam, ben sizde çok ciddi bir sistem kazandığınızı görüyorum. Ne dersiniz?
Evet hocam, doğru. Yani cümleyi hani genel olarak şeyle ana hatlarıyla görmeyi kazandım.
Evet.
Yani özne, yüklem ve nesneyi, zarfları yerleştirme.
Ve o zaman da insan yaptığı çevirinin tadına doyamıyor değil mi üstadım?
Evet, evet hocam.
Teşekkür ettim. Allah razı olsun efendim. Çok Evet.
Teşekkür ederim.
Bir sonraki cümle güzel insanlar. Islam is primarily a religion of both justice and morality. Ben yapacağım diyen var mı? Ahmet Hocam buyurun.
İslam
Hocam İslam dediniz. İkinci soruyu ben sorayım. Ne olarak hocam? Ne olarak?
öncelikli olarak İslam öncelikli olarak hem adalet hem de ahlak dinidir.
Evet, aynen böyle güzel insan. Şimdi devam edelim. Şimdi herkes önündeki kağıdı kalemi alsın. Bak şu cümleye baksın. Şöyle gönlüce bir çevirsin bakalım ortaya nasıl güzellikler çıkıyor. Bekliyorum. Ben de bu arada okuyayım. However, at times, Islam also presents itself as a religion of struggle and warfare. Hadi bakalım. Nurullah Hocam buyurun.
Hocam bununla birlikte hani az önceki şeyin devamıydı. Az önceki herhalde paragrafın devamıydı. Bir ara internet gitti de hocam.
Evet.
Bununla birlikte zaman zaman İslam kendini mücadele ve zaman savaş dini olarak gösterir.
Bir daha tek, çok güzel. Evet, çok güzel.
Bununla birlikte zaman zaman İslam kendini savaş ve mücadele dini olarak gösterir.
Yok, mücadele ve savaş dini olarak gösterir hocam.
Mücadele ve savaş.
Öyle diyelim. Çok güzel. Evet. Mücadele ve savaş. Yani mücadele, savaş. Evet. Bununla birlikte zaman zaman İslam, evet, kendini mücadele ve savaş dini olarak sunar, ortaya koyar, gösterir. Çok güzel efendim. Harika.
Alzo'ya savaş dini olarak da anlamından mı vereceğiz?
İşte hocam orayı kaçırdım, ben de kaçırdım. Heh, daha iyi tabii. <laughs> Evet, Nurullah hocam, Bülent hocam siz mi dediniz onu?
Evet hocam.
Hocam şu also olarak en yanına gidiyor. Olarak da gösterir.
Olarak da evet.
Heh. Nurullah hocam şimdi böyle çevirin hocam.
Hocam şöyle olmaz mı?
Dediğimiz gibi çevirin güzel insan.
Zaman zaman bununla birlikte zaman zaman İslam kendini savaş ve mücadele dini olarak da gösterir.
Hayır, mücadele ve savaş hocam. Eğer niyetim savaşı vurgulamak olsaydı warfare and struggle derdim hocam.
Mücadele ve savaş dini. Mücadele ve savaş dini olarak da gösterir.
Bugünün hediyesi işte az önce çevirisini yaptığınız cümleleri birleştirdim. Şimdi beraber bakalım. Evet, cümle bu. Şimdi o bütün cümleler bak bir parça içinde nasıl bir anlam ifade edecek? Almost everyone regards Islam solely as a religion of peace and mercy. But in fact, bak bağlaçlarla ne kadar güzelleşiyor şimdi bu parça. But in fact, it is primarily a religion of both justice and morality. However, at times it also presents itself as a religion of struggle and warfare. In a sense, as a religion, Islam regulates all dimensions of human life through its distinct ethical and legal principles. Şimdi dostlar, hadi benim tatlı hatırım için şu parçayı az önce cümle olarak, cümle cümle olarak çevirdiğimiz parçayı lütfen yavaş yavaş, aheste aheste yazarak Türkçe'ye çevirir misin diyor. Hadi buyurun efendim. Bu kısmı istiyorum şimdi sizden. Hadi kolay gelsin. Evet, almost everyone regards Islam solely as a religion of peace and mercy, but in fact, it's primarily a religion of both justice and morality. However, at times, it also presents itself as a religion of struggle and warfare. Var mı ben bitirdim diyen? Ahmet Hocam böyle yapıyor. O Bülent Hocam ben bitirdim diyor. Evet. Ahmet Hocam da ben bitirdim diyor. Ümmügül Hocam da ben bitirdim diyor. Oo, hocam yapmak ister misiniz Ümmügül Hocam?
Olur hocam, tabii ki.
Evet Ümmü Gülsün Hocam, dinliyorum sizi değerli hocam kardeşim.
Şimdi hocam şöyle bir saniye. Hemen hemen herkes İslam'ı barış ve merhamet dini olarak kabul eder. Ancak aslında öncelikli olarak hem adalet hem de ahlak dinidir. Bununla birlikte zaman zaman kendini mücadele ve savaş dini olarak da gösterir.
İşte olay bu. Evet, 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 evet. Teşekkür ettim. Nurullah Hocam, Allah razı olsun saygıdeğer hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür. Nurullah Hocam, size çevireceğim bu cümleyi. Niye? Bu cümleyi sizinle çalışmıştık. Hocam hiç yazmanıza gerek yok. Heyecan yok. In essence, as a religion, Islam regulates all dimensions of human life through its distinct ethical and legal principles. Buyurun efendim.
Sözün özü din olarak İslam,
Bir din olarak İslam, evet.
bir din olarak İslam, yani kendine özgü
Neyle hocam? Kendini neyle hocam? Evet. Yok, bakayım, evet.
hukuki ve ahlaki ilkeleriyle insan hayatının tüm yönlerini düzenler.
Evet. Olay bu işte. Arkadaşlar şimdi ne anlatmaya? Geldiğiniz düzeyi gördünüz mü? Bu parça eşliğinde. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Geniş zamanlı fiil cümlesi çalışmak bize ne kazandırdı? Ama şimdi esas vurguyu yapacağım. Bak, bak. Arkadaşlar sizinle tanıştığım günden beri sürekli olarak bir gerçeği tekrar ediyorum. Bir hakikatin üzerine vurgu yapıyorum. Ben hangi konuyu anlatırsam anlatayım ya aslında arka planda cümleyi anlatıyorum ya da cümle bilgimizin yardımıyla konu anlatıyorum. Ama asıl olan cümledir. Yani Hazreti Mevlana'nın ifade ettiği gibi biz bir pergel gibiyiz. Pergelimizin her zaman merkezde cümledir arkadaşlar. Yani bakın arkadaşlar söylüyorum şimdi. Yani bak şu cümleye bakın ya. İlk başta yaptırdığım cümle. Ya arkadaşlar bu cümlede zaman dediğin yapı şudur ya. Aha işte budur ya. Aha bu işte bu.
Senin korktuğun, zamanlar diye ürktüğün yapı işte budur, işte bu regulate fiilidir ya. Fiil yalın halde S takısı aldı. İşte geniş zaman bitti. Ya onun dışında kalanlar ya kelime grubudur. Ve onların oluşturduğu cümlenin bir sistematiğidir. Bak dönüyoruz, dolaşıyoruz, cümleye geliyoruz. Onun için ne yapalım, ne edelim? Yani bunu hep sürekli vurgulayacağım. Cümle sistematiğini yani bir yaşam biçimi haline getirmemiz lazım.